Yüzdeli zamlar gittikçe maaşı eritmeye devam ediyor. Bir kere bu sistemden, yani yüzdeli zamlardan kurtulmalı ve e, seyyanen zam e, yolu bir sistem, nasıl sistem gelecekse e, ki bakın bu arada bu O E C D emekli görünümü raporu, yani geçen seneki bu raporu da yine beraber tartışmıştık. E, yetersiz emekli geliri, bak dünyada tespiti yetersiz emeklilik geliri ve diyor ki bu emeklilik gelirinin yeterli olup olmadığı noktasında hükümetler değerlendirme sistemleri ortaya koymalı diyor. Bak O E C D raporu bu, emekli değerlendirme raporu. Ve e, şuna dikkat çekiyor. Yani şu anda aylıkların, emekli aylıklarının sürdürülebilir olma, olmadığını ve dayanıklı olmadığını e, ortaya koyuyor bu rapor. E, bizde de aylıklar arasındaki eşitsizliği ortaya koyuyor bu rapor. Ve bir tespit var bakın burada, diyor ki yaşlı iş gücü, yaşlılar iş gücüne katılırsa otuz yılda kişi başı gayri safi milli hasıla yüzde on dokuz artar diyor. Artı bunun yanında o yaşlı iş gücüne katılan içinde gayri, e, sağlık giderleri azalır ve buradan da ciddi bir rakam ilave olur. Dolayısıyla yaşlı iş gücüne katılması konusunda da e, bir sistemler yaratılmalı diye öneride bulunuyor ve işsizlik tabii çok ciddi boyutlarda tehlikeli. Çünkü örneğin beş yıl işsiz kalan bir kişinin emekli aylıklarında yüzde onun üzerinde bir kayıp e, ortaya çıkıyor. Ve serbest çalışanların yeterli ödemeleri yapmaması nedeniyle düşük emekli aylıklarıyla, yani burada bir kere şu anda artık emekli aylıklarının yetersiz olduğu açıkça meydanda. Bu nedenle e, yapılacak e, bir kere taban aylıklar asgari ücrete eşitlenmeli. Eğer bir asgari ücret varsa ve bu uygulanıyorsa emeklilikte de bir asgari, bu taban aylık zaten vardı geçmişte, şimdi kaldırıldı ama asgari ücrete eşit olmalı taban aylık. Bunun altında emekli aylığı olmamalı. Ek biz hep söylüyoruz, bu ek ödemeleri var biliyorsunuz dört beş. Yani işte bin beş yüz altmış dokuza kadar beş üstü dört. Bunların da artık arttırılması lazım. Yani bu ek ödemeler maalesef e, çok altta kaldı artık. Yani bu ek ödemelerin e, takviye edilmesi lazım. Ve sistemin, yani şimdi bakın ben biz söylemiyoruz. Şimdi on birinci Kalkınma Planı Sosyal Güvenlik Alt, Alt Komisyonu'nun tespitleri var. Bakın diyor ki emekli aylığı hesaplama formülleri daha adil çalışma süresi daha adil olmalı ve çalışma süresi uzadıkça aylığı artıracak şekilde düzenlenmeli. Bakın ya bu devletin resmi raporu. Efendim norm, norm ve standart birliği sosyal yönetimde sağlanmalı ve diyor ki anayasanın eşitlik ilkesi gereğidir bu diyor bakın. Anayasayı diyor. Anayasanın eşitlik ilkesi gereğidir. Anayasa Mahkemesi'nin yeni bir kararı var. Sosyal güvenliğin Tarifini yapıyor ve diyor ki sosyal güvenlik kişilerin gelir azaltıcı ve harcama artırıcı etkilerini en aza indirici bir geliri olmalı sosyal güvenlikte. Ayrıca sağlık ve asgari hayat standartları güvence altına alınmalı. Şimdi ve asgari yaşlılık aylığı asgari yaşam düzeyini sağlamalı. Asgari yaşam düzeyi, asgari düzeyi noktada. Yani şimdi e, burada e, bu tespitler ve, ve şunu da bakın çok dikkat çekiyor. Diyor ki dört bin dört yüz kırk yedi ve beş bin beş yüz on sayılı yasalarla, yani doksan dokuz, bin dokuz yüz doksan dokuzda yaşı getiren, bugün yaşa takılanların e, geldiği o yasa ve beş bin beş yüz onda taban aylıklar önemli ölçüde düşürüldü. Biliyorsunuz aylık bağlama oranları e, değiştirildi, işte yaş geldi ve taban aylıkları önemli ölçüde düşürüldü. Taban aylıklar ortadan kaldırıldı hatta bu iki yasayla. Şimdi bu, bu nedenle ve bakın memurlarda çok önemli bir risk var. iki bin sekiz sonrası işe giren memur, yeni memur, ondan evvelkiler eski memur, bu da anayasamız yap, mahkemesi yaptı bunu sağ olsun. Ve yeni memurlar aynı şimdikiler gibi bu bin beş yüz liralık altındaki maaşlar bağlanacak kendilerine. Yani şimdiki şartlar o zaman da devam ederse. Ve bu D H M L ve bu bakın ve bu durumlar diyor sık sık intibak yasalarının çıkartılmasının neden olacak. E, tespiti. E, kalkınma planımızın sosyal güvenlik alt komisyonu tespiti. Bu nedenle nesil arası dayanışmanın daha adil olması için emekli aylığı hesaplama formülleri ve diğer parametrelerde yeni bir geçiş düzenlenmesi şarttır diyor. Bakın. Tespit. Ne diyoruz biz? İntibak.
İntibak.
İntibaklardır burada.
Biz daha mevcut intibakı çıkaralım.
Evet.
Daha gelecek daha fazla.
Tabii daha fazla artıyor. Şimdi iki bin sekiz sonrası işte bin lira civarında bağlanan aylıklarla, hükümetin bin beş yüz liraya çıkarttığı aylıklarla e, intibakın artık gerekliliği, hatta buna iki bin sekiz sonrasında yani girmesi gerektiği artık ortaya çıktı. Bir de gayri safi söyledik. Gayri safi de yeni bir seri yayınlandı. Maalesef emekli aylıklarımızın buna adaptesi yapılmadı. Bakın buna adaptesi yapılması lazım. Bu da bir intibak. bin beş yüze çıkartılması da bir intibak. Yani bin beş yüze çıkartılması da bir nevi bir intibak. Ama bunun genişletilerek bir mevcut yasayla, yani altı bin iki yüz seksen üçte işte iki bin öncesinde bir intibak yaptık. Yani kendi içinde az da bir eşitlik sağladık. Bu, burada da iki bin sonrasında da bu eşitliğin e, sağlanması lazım. Bu üç ayrı e, sistemden e, artık e, üç ayrı sistemden bu, bu çıkılması lazım ve e, bakın kayıt dışı istihdam yine yüzde otuz birler civarında bir halen düşüremiyoruz.
Emekli ikramiyelerimize zam bekliyoruz. Emekli ikramiyelerimiz hiç zamsız ödeniyor. Bu sene hiç olmazsa e, bayram ikramiyeleri, özür diliyorum.
Bayram ikramiye.
Bu sene hiç olmazsa bayram ikramiyeleri zamlı ödensin. Emeklinin beklentileri, emeklinin beklentisi bu.
Bir de üç bin altı
Tekrarda alım gücü düştüğü için tabii üç bin altı yüz söz verildi. İşte hükümet rapor programlarına girdiği halde halen yapılan, yapılmamış olması e, büyük bir, ciddi bir beklenti. E, bunun da bir an evvel yani çözülmesi lazım. Yani devletin resmi raporlarında bunu söylüyor. Sadece biz söylemiyoruz. Yani test bu, bu tespitler e, bunu açıkça ortaya koyuyor.
Bir an önce
Yani bir an evvel bunların bir an evvel hayata geçirilmesi lazım. Yani yoksa bakın gittikçe e, bozulan bir eşitsizlik var ülkemizde. Şimdi en son yine yeni bir rapor. Eşit, bu Oxfam diye bir uluslararası yardım kuruluşu var biliyorsunuz. Her sene yapar bunu. Eşitsizliğin azaltılması taahhüdü endeksi. yüz elli sekiz günü ülke içinde seksen yedinciyiz. Bakın. Eşitsizliğe, eşitsizliğe e, ve O E C D ülkeleri içinde sonuncuyuz. E, o, oysa biz e, yani kişi başı milli gelirde ülkemiz iyi bir yerlerde yani. E, ama e, buna rağmen insani gelişme endeksiyle yukarılara tırmanıyoruz. Yani çok yüksek insani gelişmeye geldik. O endekse göre. Ama o endeksin bunlarla desteklenmesi lazım. Eşitsizliğe baktığımız zaman ve burada bakın bu e, eşitsizliğin azaltılmasında bir, bir kamu hizmetleri, yani buna işte eğitim, sağlık, sosyal yardımlar, emekli aylıkları, vergilendirme ve işçi hakları. Bakın bunların hepsinde orta düzey performans gösteren ülkelerdeniz. Yani bir, bir taraftan hem bizim insani gelişme endeksindeki yerimize hem de e, kişi başı milli gelirdeki yerimize yakışmayan neticeler ortada. Bu eşitsizliğin en büyük yaratan da emekli aylıkları.
Ama e, Bağkur borçluları ile ilgili de bir önemli duyurunuz olacaktı. Onu da hızlıca isterseniz vurgulayalım ki kaçırmasın hata.
Evet, evet. Şimdi şu anda yasada e, önümüzdeki süreçte Bağkurlara eski hizmetlerini ihya etme hakkı e, geldi. E, Bağkur'da kaydı varsa ve geçmişte sildirmişlerse, bakın çok önemli, o tarihteki e, prime göre verecekler. Çok büyük bir imkan. Şimdi bankalarla da anlaşma yapıldı, kamu bankalarıyla. Kredi de veriyor. Yani o krediyi alarak bunları eğer e, bu, bu borçlarını kapatırlar da e, onları yeniden ihya ederlerse ve o tarihteki fiyattan, yani bu e, olağanüstü bir şey, e, verirlerse Bağkurlara emekli olma imkanı geldi. E, sağlık sigortasında da biliyorsunuz yine halen biz alışmadık, ödeyemiyoruz. Bunlara da Mart iki bin yirmi bir sonuna kadar gelir testi, yeniden gelir testi e, yapılma imkanı verildi. Eski borçları olan gelir testi yapılanlar eğer devletin destekleyeceği rakamlar dese borçları silinecek. Ama değilse, değilse o borçları da Nisan'ın sonuna kadar bu eski e, sağlık prim borçlarını ödemeleri imkanı geldi. E, bu hakikaten bu iki e, olaydan özellikle gelir testine gitsinler.
Vatandaşlarımız çünkü evde bakın çocuğu evde işte şey yapıyor. Tabii o aileye giren gelir biliyorsunuz burada şey yapıyor ve gelir testine gitsinler ve bu bağ kurumlarda da eski e, özellikle tarım bağ kurumlarında çok bu. Eski hizmetlerini ihya etsinler ve emeklilik hakkı kazansınlar.
Kalıyor. E bir de sağlık masrafları işin içine giriyor. Kendilerine daha iyi bakmak durumundalar. Bağışıklık sistemini korumak için. Nasıl durum?
Emek tabii işte yüzde sekiz nokta otuz altı bir tüfe nedeniyle S S K ve Bağkur emeklileri bu rakamı zam olarak aldı. Memur da üç alacaktı. Yani dört otuz altı enflasyon farkını aldı. O da yedi otuz altı. Bakın memurun toplu görüşmesi olduğu halde toplu görüşmelerin biz iyi olacağı kanısındaydık ama şu anda iyi olmadığı da burada yansıyor. Burada memur sendikalarını ve hükümete tekrar bu işin yeniden masaya yatırılması gerektiğini bir kere daha hatırlatalım. Tabii tartışılan bir kere enflasyon var. Yani TÜİK'in enflasyon rakamlarının e, mesela asgari geçim indirimini biliyorsunuz asgari ücrete bildirirken iki bin, iki bin üç yüz lira olarak gibi bir rakam olarak bildirdi. Yani bir kişinin asgari geçimi. E şimdi bu zamlardan sonra bakınız taban emekli aylıklarına baktığınız zaman S S K'da iki bin öncesi iki bin dört yüz, iki bin sekiz sonrası bin beş yüz liralar, bin yüz liralar civarında da hükümet biliyorsunuz bin beş yüze çıkarttı bu e, korona sırasında. Ama bin beş yüzün üzerine zam alamıyor maalesef. Asıl maaşı neyse onun üzerine bu yüzde, yani bunlar bin beş yüz alan yüzde sekiz zam alamadı. Onlar asıl maaşı, asıl maaşı bin yüz ise bin yüzün üzerine, yani bin beş yüze gelince kadar zam alamayacaklar. E, bakın felaket bence.
Evet.
E, Bağkur iki bin lira civarında, e, Bağkur esnaf yine bir, bir, bir buçuk e, civarında, memur da üç bin lira civarında bir taban aylığı var. Şimdi şu kişinin de bu arada Ayvalık Soru yayınladığı e, yani bir ailenin gıda, sadece gıda açlık sınırı iki bin beş yüz seksen dokuz lira. Bakın hiçbir bir memur açık bir kıl payı geçiyor açlık sınırında.
Evet.
Onun haricinde taban aylıkların hiçbirisi e, maalesef e, geçmiyor ve